Dünya şampiyonu motosiklet yarışçısı Kenan Sofuoğlu'nun oğlu Zayn, dünyanın en hızlı çocuğu oldu. Bindiği lüks araçta saatte üç yüz on iki kilometre hıza ulaşan beş yaşındaki Zayn, drift yaparak başarısını kutladı.
Sınırları zorladı, rekor kırdı. Zayn şimdi de dünyanın en hızlı çocuğu oldu. Daha beş yaşında dünyaya adını duyuran ünlü motosiklet yarışçısı Kenan Sofuoğlu'nun oğlu Zayn, şovlarına bir yenisini daha ekledi. Geçen hafta üstünden atladığı yaklaşık kırk milyon değerindeki aracın bu kez direksiyonuna geçti, babası da yanına oturdu. Trafiğe kapalı pistte kadran saatte üç yüz on iki kilometreyi gördü. Baba oğul birlikte sevindi. Zayn başarısını önce drift yaparak kutladı. Araçtan inince yaptığı sevinç de görülmeye değerdi.